Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Baybora Yıldırım, İstanbul Teknik Üniversitesi YDO Mezunları Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. 97 yılı güverte bölümü mezunuyum okuldan.
Peki Balık Günü ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok meşakkatli ve uğraşmalı bir günümüzü atlattık. Görüşlerimiz şöyle, biz zaten Balık Günü'nde okulumuzla ve rektörlüğümüzle birlikte bu organizasyonu hayata geçiren tarafız. Burada hemen hemen her sene, ki bu sene de yönetim kurulumuz olarak 5. defasını yapıyoruz. 1500-2000 kişiye yakın okul mezununu ağırlıyoruz burada. Mutluluk verici, gurur verici bir şey. Okuldan mezun olduktan sonra ilk defa gördüğümüz arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimizle şenlik içinde geçen bir gün. Çok kıvanç duyduğumuz bir gün. Hele başarıyla sonuçlandıktan sonra bugünkü gibi böyle tatlı bir böyle mutlulukla çok keyifli bir ruh halindeyiz bugün.
Peki sizin döneminizle bugünkü dönemleri bir karşılaştırabilir misiniz?
Tabii farklar var. Çünkü okulun sisteminden kaynaklanan farklar var. Bizim zamanımızda okulumuz mecburi yatılı bir okuldu. Ve bizler pazar akşamı bu okulun lumbar ağzından girdikten sonra ertesi hafta cumaya kadar, ki o da ceza almamışsak eğer, cumartesi pazar cezalarımız vardı, okulda kalırdık bazen. Okuldan ayrılamazdık. Bu da bizim işte bu abilik, kardeşlik duygularımızı çok güçlendiren, yatakhane arkadaşlığı, yatakhane kardeşliğini çok güçlendiren bir durumdu. Şimdi tabii okulumuzun sisteminin değişmesinden dolayı, yatılının kalkmasından dolayı, okulumuzda yatılılık mecburi olmadığından dolayı birazcık genç mezun kardeşlerimde de bunları uygulamakta sıkıntı çektiklerini görüyoruz. Ama eski mezunların, bizler gibi yatılı zamanından mezun olan kişilerin yeni mezunlara vereceği desteklerle bu eski haline getirilebileceğini düşünüyorum bu olayın.
Peki çok teşekkürler.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.